Herkese merhabalar. Yatırımın Gücü kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün hafta sonu arkadaşlar ve bizler genelde hafta sonları piyasaları yorumlamaya çalışıyoruz. Özellikle son birkaç gündür benim sosyal medyada altın ve gümüş üzerine duyduklarımı sizlere anlatmak istiyorum. Aynı zamanda biliyorsunuz Bitcoin'de çok sert bir düzeltme gerçekleşti. Önümüz neresi? Bu hafta piyasalarda bizleri neler bekliyor? Önümüzdeki dönemlerde hangi marketlerde fırsatlar olacak? Onları sizlere elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Tabii ki sırasıyla gideceğiz. İlk önce Bitcoin'i yorumlamaya çalışacağım. Kripto piyasasını anlatacağız. Ondan sonra altın ve gümüşü konuşmaya çalışacağız. Piyasada neler oluyor? Yani çarşıda altın ve gümüş üzerine fiyatlandırma, aynı zamanda sosyal medyada duyduğum bazı söylentiler, bunlar kesinlikle söylenti. Fonların alınamadığına dair, bazı fonların satışları kaldırdığına dair ya da TL fonlarının artık dolar üzerinden satıldığına dair birkaç söylenti var. Bunları detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağız. İlk önce Bitcoin'e gelelim. Şimdi Yatırımın Gücü kanalında arkadaşlar bizler ilk açıldığımız sıralarda Bitcoin'le alakalı şunu söylemiştik. Önümüzdeki dönemlerde bir hikaye var ve bu hikaye yavaştan fiyatlanmaya mutlaka başlayacaktır diye biz anlattığımız sıralar 24.000 25.000 dolar civarındaydı ve şu an en yüksek zirvesini söyleyeceksek 74.000 dolarlara kadar çıktı. Ondan sonra sert bir düzeltme geldi. Bizler Twitter adresimizde bu düzeltmenin olabileceğini zaten söylüyorduk. Bu arada bizleri kendi sosyal medya adreslerimizden de takip ederseniz seviniriz. 74.000 dolaylarından bir düzeltme geldi ve ortalama 68.000 seviyesine kadar bir %12'lik, %13'lük bir düşüş gördük arkadaşlar. Buradan sonra ne olabilir? Şunu söyleyelim. Bakın, momentumun biraz daha güçlenebilmesi için bu tarz bir düzeltmelere her markette ihtiyaç vardır ve istenilen düzeltme hala gelmemiş olabilir. Yani teknik anlamda baktığımızda yönümüz aşağı duruyor. 68.000 seviyesinin altında gün kapanışları olursa bizim sırasıyla 63.000 ve 61.000'e yakın desteklerimiz mevcut. 68.000 üzerinde güçlü, gerçekten istekli bir market görürsek tekrar eski zirvemiz olan 71.500 ve 74.000 seviyelerine gelebiliriz. Özellikle 71.500 üzerindeki kalıcılık bizleri 76.000 ve sırasıyla 81.000 dolar seviyelerine götürebilir. ETF'lerin son alımlarıyla beraber gerçekten güçlü bir ETF alımı var. Biliyorsunuz Amerika'da aracı kurumlarla BlackRock'ta efendime söyleyeyim ve diğer aracı kurumların düzenli olarak bir girişleri mevcut. Ben önümüzdeki Mayıs ayında halving ile beraber 2024'ün 3 ve 4. çeyreğinde ve 2025'in ilk çeyreklerinde Bitcoin'in yeni zirvelere atak yapacağını düşünüyorum. Çünkü 2,5 senedir ayı piyasasında sıkışmış bir marketten bahsediyoruz.
Gerçekten kendi yatırımcılarını bıktırmıştı ve bu dönem, bu sene aslında 2024 Bitcoin marketi için, kripto marketi için çok güzel hikayeler oluşturdu. Halving beklentisi, Fed'in faiz indirimleri beklentisi, aynı zamanda efendime söyleyeyim büyük aracı kurumların alımları insanlarda bir ne yaptı? Enerjiyi tetikledi diyebiliriz. Özellikle benim kendi etrafımda şu an insanlar bizzat beni arayıp ya da mesaj atıp işte Bitcoin nasıl alabiliriz, biz bu borsalara nasıl yatırım yapabiliriz, nasıl kaydolabiliriz gibi sorular sormaya başladı ve ben şunu yorumluyorum: artık bura yani market yavaş yavaş yatırımcının, insanların dikkatini çekmeye başladı. Tabii ki bu biraz da tehlikeli, onu da söyleyelim. Çünkü hani bir söylenti vardır. Gerçekten sokaktaki simitçiye kadar, sokaktaki esnafa kadar bir marketin ürünü konuşuluyorsa o marketten yavaş yavaş da çıkmanın bizlere faydalı olabileceğini düşünürüz. Tabii herkesin risk oranı, herkesin vadesi kendisine ait. Onu da söyleyelim. Burada şunu söyleyebiliriz. Seviyelerimizi belirledik zaten. Özellikle ben spot piyasada belli başlı sektörlerde mesela yapay zeka gibi, DeFi gibi ürünlerde hala bir hype bekliyorum. Onu öncelikle söyleyelim. Eğer vadeli işlem de yapıyorsanız bakın bu marketin yüksek riskli bir market olduğunu lütfen unutmayın. Mutlaka kendiniz vadeli işlemlerde kendi riskinize göre, vadenize göre stop koymayı unutmayın diyorum. Elimden geldiğince sizlere bunları zaten Twitter adresinde anlatıyorum. Benim sizlere göstermek istediğim bir başka grafikte tabii ki USDT dominans, yani dolar dominansı diyelim kısaca. Özellikle bakın haftalık grafiğine baktığımız zaman 2020'den beri 3 kere deneyip üzerine attı ve aslında 2 senedir de bu üst bantta kalan bir dominanstan bahsediyoruz. Dolar dominansından bahsediyoruz. Haftalık olarak şuradaki çizginin kırılmasıyla beraber aslında bizler Bitcoin'de ne yaptık arkadaşlar? Yeni zirvelere çok hızlı bir şekilde çıktık. Burada dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi şu. Yani dolar dominansının satış yemesi markete para girişlerini sağlıyor. Evet, ama dolar dominansının tekrar yükselişe geçmesi markette düzeltmelere sebebiyet verir. Haftalık, günlük ve 4 saatlik aslında grafiklerine baktığınız zaman RSI'nin artık dip seviyelere geldiğini görüyorsunuz. Hatta şöyle bir küçülttüğüm zaman, bakın grafiği küçülttüğüm zaman RSI'nin normalde bu seviyelere kadar geldiği tarih boyunca görülmemiş. Burada biraz daha o yüzden ne diyorum? Bitcoin'i yakından takip ediyorsanız dolar dominansını da mutlaka yakından takip edin. Buradaki sert bir yükseliş marketteki sert düşüşlere sebebiyet verebilir. Bizler bir marketi zaten okurken sadece o marketteki tek bir ürüne bakmıyoruz. Ne yapıyoruz? Farklı ürünlerden de destek almaya çalışıyoruz. Yani yorumlamaya çalışıyoruz. Global piyasalar okumaya çalışıyoruz. Bunlar bizler için önemli. Gelelim ikinci bakmamız gereken en önemli kısımlardan bir tanesi olan altın. Şimdi Şunu söylemek istiyorum. Ben dediğim gibi sizler elimden geldiğince Twitter adresinden bunları teknik anlamda anlatmaya çalışıyorum ve en son grafikte şunu söylemiştim Twitter'da. Dedim ki altın önümüzdeki dönemlerde gerçekten çok sert yükselebilir. Çünkü 2020'den beri gerçekten dolar bazında yatırımcısına aslında çok fazla bir şey kazandırmadı. Ama son dönemlerde bakın çok sert bir daralma olduğunu Twitter'da da Instagram'da da elimden geldiğince söylemeye çalıştım ve buranın yukarıya patlamasını zaten bekliyorduk. Çünkü son zamanlarda biliyorsunuz ağırlıklı olarak Merkez Bankası alımları ve insanların özellikle Asya ülkelerindeki insanların fiziki olan talebiyle beraber altın çok sert bir şekilde yükselmeyi başardı. 2070 ve 2071 çok kritik bir seviyeydi bizler için. Çünkü 2020'den beri bu seviyeyi neredeyse geçemedi ve bu daralma kendisini yukarıya doğru atmayı başardı. Bizim orta vadede beklediğimiz 2147 dolar seviyelerinin üzerine attı ve haftalık olarak bakın şu an haftalık grafiğine bakıyoruz. Bu seviye üzerinde kalmayı ne dedik? Başardı. Benim orta ve uzun vadede beklentim hala 2024'ün sonuna doğru diyebilirim. 2360 dolar seviyeleri sırasıyla ve bir sonraki 2468 belki de biraz daha yükseltecek olursak 2500 dolar ons bazına altın fiyatı bekliyorum. Şimdi burada şunu söylemek istiyorum. Son zamanlarda özellikle serbest piyasada biliyorsunuz fiziki olan talep çok fazla bir şekilde arttı. Çünkü insanların TL'ye olan güveni hala yapılan ekonomik politikalarla düzelmedi, düzelecek gibi de durmuyor ve bu ne yaptı? Serbest piyasayı neredeyse bir kara borsa haline getirmeyi başardı. Çünkü benim duyumlarıma göre, yani farklı illerde bana yazan arkadaşlardan aldığım haberlere göre çoğu kuyumcunun arkadaşlar aracı kimse olmadığı zaman ya da sizi tanımıyorsa eğer çok fazla altın satışı yapmadığına dair söylentiler duyuyorum. Tabii ki bunlar söylenti, bunların ne olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Ancak şunu söylemek istiyorum. Yapılan ekonomik yanlışlar teraziyi öyle bir bozdu ki şu an her piyasa kendi içinde bir kara borsaya dönmeye başladı. Aynı zamanda Twitter'da birkaç büyük sayfada duyduğum habere göre altın ve gümüş fonlarının bazı fonların daha doğrusu satışı durmuş. Yani sizler talep ettiğiniz zaman adet olarak satışlarının bittiğini söylemişler. Yani böyle ilginç yorumlar alıyorum. Benim için şu an hala bir sıkıntı olduğunu söyleyemem. Yani ben alabiliyorum ama şunu söyleyebiliriz. Özellikle bizi yakından takip eden, dinleyen arkadaşlar bu konuyla ilgili fikirleri varsa yorumlarda mutlaka belirtsinler. Yani mesela ben şu fonu, altın fonunu ve şu gümüş fonunu alamıyorum diyen arkadaşlar varsa ve serbest piyasada kendisinin gördükleri neler, onları bizlere ifade ederlerse, yorumlarda belirtirse seviniriz. Yani en azından bizler de biraz daha sizlerin sayesinde yakından takip etmiş oluruz. Benim yine hedeflerim dediğim gibi değişmedi arkadaşlar. 2400 ve 2500 dolarlı seviyeleri yıl sonuna kadar bekliyorum diyebilirim. Şimdi gelelim biraz gümüşe. Gümüş gerçekten altının çok fazla gerisinde kaldı diyebiliriz. Grafiğine gelip baktığımız zaman o da altın gibi arkadaşlar uzun süredir bir konsolide halindeydi. Yani 2020'den beri bir gümüş yatırımcısıysanız Dolar bazında gerçekten çok bir şey kazanamadınız, hatta zarardasınız diyebiliriz. Ancak haftalık grafiğine gelip baktığımız zaman burada bir ikili dip senaryosu olduğunu görüyorum. Özellikle şu görmüş olduğunuz yeşil alanın 25 doların üzerine çıkmasıyla beraber haftalık kapanış yapabilseydi çok güzel olacaktı. İkili dip çalışmasıyla 29 dolarlar ve benim yine 2024'ün sonu 2025'in başına kadar belki de biraz daha uzun sürebilir. 38-40 dolarlar seviyesine kadar ben gümüşte bir fiyatlama bekliyorum. Çok uzun süredir baskı halinde, kullanım alanı geniş bir üründen bahsediyoruz. Arzının da giderek azaldığını düşünürsek, yani fon olarak, fiziki olarak sepetlerde bir miktar kendi vadeniz ve riskinize göre bulundurulması her zaman için bence gayet iyi. Yani fiziki olarak tabii ki daha iyi olacaktır ama ben fiziki alamıyorum, elimden geldiğince fon biriktirmeye çalışıyorum diyorsanız ona da zaten söylenecek bir şey yok. Yani toplayabilirsiniz. Kendi sepetinizde biraz risklerinizi bölmesi açısından uygun olabilir. Gelelim BIST 100'e. Şimdi BIST 100 ile alakalı özellikle ben TL grafiklerini çok fazla anlatmıyorum. Yani TL üzerinden konuşmanın artık bir anlamı olduğunu düşünmüyorum ama haftalık olarak gelip baktığımız zaman şunu söyleyebiliriz. Bizim için kritik seviyelerden bir tanesi olan 280'in altına kapattı ve mavi bölge ikinci önemli destek seviyemiz 270 dolar seviyeleri diyebilirim. Seçimden önce de seçimden sonra da yapılan politika faizleri mutlaka çok önemliydi ve önemli olmaya devam edecek. Eğer sizler seçimden sonra enflasyon üstü bir politika faizi izlerseniz, yani insanların dikkatini çekebilecek, en azından borsadan çıkacak, dolarını bozduracak bir faiz verirseniz ki ben düşünmüyorum, o zaman BIST 100'de biz satışlar görebiliriz. Ancak enflasyonun yüksek olduğu yerlerde şu an tek çıkar yolunun da borsa olduğunu söylemekte de fayda var. Neden? Şu an arkadaşlar konuta, otomotive ya da farklı ürünlerden para kazanmaya çok fazla fırsat kalmadı ne yazık ki. Burada dikkat edilmesi gereken seviyeler neler dersek isterseniz gelin bakalım. Burada haftalık olarak bu mavi bölgenin altında kapanırsak arkadaşlar bizim için önemli seviye yine 248-250 dolar seviyeleri olacak. Günlük grafiği isterseniz gelin bakalım. Günlük grafikte de gördüğünüz gibi yine mavi kutunun içerisine girmiş bulunuyoruz. Eğer buradan hafta başı bir düzeltme değil de bir yükseliş görebilirsek yine önümüzdeki dönemlerde 280 ve 302 dolarlar bizim hedef noktalarımız olacak. Seçime kadar borsada volatil hareketler görebiliriz. Yani bir inişli bir çıkışlı zamanlar görebiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Biliyorsunuz bilançolar açıklanıyor. Çok güzel bilançolar açıklanan şirketler var. Yakından takip etmeniz gereken o şirketler olacaktır mutlaka. Yani borsa düşüp çıkabilir arkadaşlar. Önemli olan sizin yatırım yaptığınız şirketler, şirketlerinizi yakından takip etmeniz her zaman sizin için daha iyi olacaktır. Bu dediğim tabi uzun vadeli yatırımcılar için. Kısa vadeli yatırımcı arkadaşlarımız da benim söylemiş olduğum teknik seviyeleri yakından takip edebilirler. Ama haftalık grafiğini tekrar gelecek olursak benim önümüzdeki dönemlerde hedef fiyatım hala değişmedi. Ben önümüzdeki senelerde belki de 2024'ün sonu yine 2025'in başlarında ya da 2025'in ikinci çeyreğine kadar ortalama dolar bazında nereden baksan %50'lik bir yükseliş bekliyorum. Yani benim hedef noktam 403 dolar seviyeleri. Bakalım yine o seviyelere geldiğimizde ya da gelemediğimizde biz elimizden geldiğince yine bunları sizlere anlatmaya çalışacağız. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar diliyorum.